E, aslen de Giresunluyum. Benim açımdan da bu, bu bölgenin ayrı bir önemi, özelliği var. E, M Y K üyemiz beraber e, yönetim kurulunda paylaştığımız Sayın Şenol Eyüboğlu da Trabzon, Maçkalı Şenol Eyüboğlu. Birlikte Trabzon'a geldik bugün. Tabii ki Trabzon'a gelişimiz bu eski anılarımızı tazelediğimiz, burada güzel arkadaşlıkları, dostlukları paylaştığımız bir şey için olmasını arzu ederdik. Ancak maalesef kamuoyuna da yansıdığı üzere bir eğitim ortamında olmaması gereken, aslında sebebinin de hepimizce malum olduğu üzere liyakatsızca bu koltukları adeta işgal eden yöneticilerin eğitimden, pedagojiden uzak, akıldan uzak, bilimden uzak, yetkilerini aşarak bulundukları konumların çerçevelerini yönetmeliklerinden bir haber şekilde oturdukları koltuklarda yaptıkları hadsizliğin bir örneğini yaşadık. Bununla ilgili Trabzon şubemizin tüm uyarılarına rağmen e, süreçte aynı ısrarla devam ettiğini görüyoruz. Biz de tespitlerimizi burada yerelde e, ilgililerin e, yüzüne karşı e, yüz yüze iletelim istedik. Ve e, bugün Trabzon ziyaretimizde hem e, valilik ziyareti hem ilin sayın valimizle yüz yüze görüştük. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ziyareti, Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzle yüz yüze görüştük. Tüm detayları birlikte değerlendirdik. Hukuki boyutlarını değerlendirdik e, ve e, konunun takipçisi olacağımızı kendilerine ilettik. Evet değerli arkadaşlar, bizler okul duvarlarının siyasi partilerin veya cihatçı örgütlerin billboardları olmadığını net bir şekilde buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Herkes öncelikle bunun bilincinde olmalı. Okul duvarları herhangi bir siyasi partinin veya cihatçı örgütlerin billboardları değildir. Biz eğitim emekçileri okullara siyasetin sokulmaması gerektiğini söyledikçe siyasi iktidardan destek alan dernek maskesi takmış bazı tarikatların okul yöneticileri tarafından desteklenerek maalesef eğitim ortamlarına sokulmak istendiğini görüyoruz. Bunun bir örneğini de Trabzon'daki Ortahisar'daki Profesör Doktor Necmettin Erbakan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde olduğunu maalesef üzülerek görmüş bulunmaktayız. Garip bir şekilde hikmetinden sual olunmayan bu okul müdürü Halil İbrahim Aydın beyefendi okul duvarı ve koridorlarına yirmi iki Eylül iki bin yirmi birden bu yana sergi adıyla açtığı Kudüs'e Selam sergisi okuldaki sözüm ona Necmettin Erbakan köşesiyle tüm hukuksuzluklara, itirazlara rağmen fiili olarak kalıcı hale getirmiştir. Adeta okulun duvarlarına bunları kalıcı olarak orada e, ısrarla sürdürmektedir. Bir sergi e, düşüncesinde ötesine geçtiğine maalesef şahitlik etmekteyiz.
Antisemitizmin veya siyasi propagandanın köşesi haline gelen ve A K P'nin tüm illerde il teşkilatlarıyla işbirliği içinde olan Kudüs Kardeşlik Derneği'nin de hazırladığı bu sergi konduyu hukuksuzluğa ve pedagojiye aykırılığı üzerinden kamuoyuna ifşa eden Eğitim İş Trabzon Şubesi ile ilgili de üstü kapalı hadsiz imalarla sindirilmeye çalışılmıştır. Peki nedir bu okuldaki sergilerin özelliği? Tekrar buradan anlatalım. Yasal prosedür ve yönetmeliklerin emrettiğinin aksine bakanlıktan ya da valilikten izin alınmadan kondurulan bu sergi her şeyden önce hukuksuz bir etkinliktir. Duyurulduğu tarih aralığından sonra da inatla da kalıcı hale getirilmek hukuksuzluğun pekiştirilmesi demektir. Sergideki fotoğraflar cihatçı örgütlerin propagandası yapılmaktadır. Çocukların adeta beyni yıkanmak istenmektedir. Fotoğraflardaki silah görüntüleri, patlama görüntüleri, şiddet kareleri pedagojiye aykırı ve çocukların psikolojik gelişim açısından zararlıdır. Bakın öyle olmadığı iddialarını da maalesef üzülerek gördük. Bakın bu bir okulun içerisi. Gördüğünüz gibi öğrencilerin sosyal alanı. Sosyal alandaki fotoğrafların asıldığı yeri görüyorsunuz. Yani öğrencilerin masa tenisi oynayabileceği, oturup dinlenebileceği bir alanda sergi. Bazı yerlerde maalesef Trabzon'daki bir yerel gazetede bir köşe yazarı da haddini aşarak bazı ifadelerde bulunmuş. Onu da burada ifade edeceğiz. Silah görüntüsü olmadığını herhalde gördüğünü anlayamıyor. Burada gördüğünüz gibi silahlı insanlar var. Yine bakın burada silah ve patlama görüntüleri var. Bakın yine muhtemelen bir ölü ya da yaralı bir çocuk görüntüsü var. Bakın bunlar okul duvarlarında görüyorsunuz. Bir de yine iddiaya göre e, Peygamberin bir sözü olduğu, Hazreti Muhammed'in sözü olduğu ifade ediliyor ama biz bunu nereden görüyoruz yine? IŞİD'in bayrağında gördüğümüz bir yazı okul duvarlarında. Muhtemelen oradaki çocuklar da bunun ne olduğunu bilmiyordur. Herhalde bu okul müdürü herkese tek tek açıklıyor. Aslında bu öyle değil de şu diye açıklama yapmaya gerek duyuyor. Birazcık eğitimle ilgilenen, pedagojiden anlayan bir eğitimcinin bir kere okul duvarlarında gerçekten şöyle görüntülerin olmayacağını çok net bilir aslında yani. Çok net bilir. Ama bu arkadaş e, bence okul müdürlüğünü bırakın eğitimcilik anlamında da yeterli liyakata sahip olmadığını kanaatini ben de oluşturmuş bulunmakta. Bir de bakıyoruz ki gerekli izinler alınmadan, para kaynağı belirtilmeden, altını çiziyorum, para kaynağı belirtilmeden, evrakları dosyalanmadan kondurulan bu sergi çerçevesinde hediyeli, hurmalı, lokumlu, baklavalı, dini içerikli açıklamalar içeren pusulaların dağıtıldığını da görmekteyiz. Anlaşılmaz bu duruma tepki gösteren öğretmenler açısından da okul ortamında artık huzur kalmamıştır. Bakın okulda e, nasıl olduğu belli olmadık bir şekilde işte hurmalar dağıtılıyor, tatlılar dağıtılıyor diyebilirsiniz. Bunlar güzel. Peki nereden geliyor bu kaynak diye soruyor okuldaki öğretmen arkadaşlarımız. Cevap yok.
Hani kim gönderiyor, nasıl yapıyor ve bu dağıtılanlardan herhangi bir öğrencinin diyelim ki o gün besin anlamında korunaklı olmadığını düşünelim. Bir zehirlenme olayı yaşandı. Bunu valimize de ilettik. Bunun sorumluluğunu kim üstlenecek? Çünkü bunların koşulları var. Okullarda bu tarz etkinlikleri yaparken gerekli izinler ve hıfzıssıhha anlamında sağlık açısından da kontrollerin yapılması gerekiyor. Tamamen böyle bir okul müdürünün kendi kafasına göre yönettiği proje okulu diyebiliyorum. Kendi proje okulu sanmış galiba arkadaş. Orada kendi dükkanı gibi istediği kararı veririm diyor ama böyle bir şey yok. Yönetmelikler var, çerçeve hükümler var. Bunlardan bir haber davranışı da bence artık haddini aşmış durumda. Okuldaki Erbakan köşesinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dahil birçok A K P'li siyasetçinin resminin bulunması, dönemin başbakanı merhum Bülent Ecevit'in verilmesi bir nostalji, nostalji köşesi değil, siyasi parti billboardu olarak dizayn edildiğinde net bir şekilde ortaya koymaktadır. Bakın okulun adı Necmettin Erbakan. Dolayısıyla Necmettin Erbakan'ın orada özgeçmişinin olması çok doğal değil mi? Olabilir. Necmettin Erbakan bu ülkede aynı zamanda e, bilim insanı kimliğiyle de işte makine endüstrisinde yaptıklarıyla da onların anlatılması da çok doğal. Zaten bizim oradaki arkadaşlarımız da şunu söylüyor. Sayın Müdür, gelin bir komisyon kuralım. Bu komisyonda tabii ki Necmettin Erbakan ismi verildiyse Necmettin Erbakan'ın Türkiye siyasetindeki tarihi şeylerini de kronolojik olarak bilgilerini verelim. Bunun yanında özellikle meslek lisesi olması itibariyle de mesleki anlamda yaptıklarına atıfta bulunalım. Ama şu metinde tabii burada belki okumanız zor olacak ama inanılmaz ifadeler var. Mesela Kıbrıs Harekatı'nın baş mimarlarından biri de Bülent Ecevit'tir. Ama nedense burada bununla ilgili bir tartışma açmak istemiş Sayın Okul Müdürü. Demiş ki Bülent Ecevit aslında o harekatta bütününe yönelik bir şey istememişti. Bu konuda Erbakan bastırmıştı. Yani böyle bir ayrışmayı okul ortamına sokma gereği duymuş. Halbuki yalnızca vereceği Necmettin Erbakan'ın kimdir, kronolojik bilgisi, tarihi bilgisi, bunu okul ortamına sokma gereği duymuş. Sonra bir miting görüntüsüne gerek duymuş. Yine bakın bir Arapça yazıyla burada görüyorsunuz. Bunu da Necmettin Erbakan anlatmak için bunu da gerekli bulmuş Sayın Müdür. Gerçekten eğitim konusunda çok yani komik bir arkadaş bence yani. Gerçekten. Bakın sonra Er, Erbakan anlatırken Erbakan'ın yanında Tayyip Erdoğan'ın ve ne hikmetse kamuoyunda da tartışılan Melih Gökçek'in, acaba hani hatırlayın FETÖ'de ne istediğinizde vermedik diyen bu belediye başkanının da fotoğrafını yanında okul duvarlarında sergileme gereği duymuş. Bakın fotoğrafa bakın lütfen. Yani şimdi bu gerçekten bir okul duvarı mı yoksa bir siyasi parti billboardu mu? Çok net kamuoyunun buna cevap vermesi lazım.
Sonra ne alaka? Bakın e, yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, biliyorsunuz Davos'taki zirvedeki görüntüsü. Yine okul duvarında. Yani alakasını anlayan varsa bize de anlatsın. Bakın sonra yetmemiş bazı sözlerle beraber paylaşmak istemiş. Bakın ne diyor mesela buradaki sözde. Başımıza şu üç çiviyi çakacağız. İslamsız saadet olmaz, şuursuz Müslüman olmaz, cihatsız İslam olmaz sözünü de burada duvarda paylaşma gereği duymuş. Hatta şeftali üretin demişlerdi falan. Yani şimdi bunun ne alakası var okul duvarlarıyla? Bunu yapan bir okul müdürü ve bakın bu bir hata değil, bu bir münferit olay da değil. Eğer olay bu şekilde devam ediyorsa, sürekli arz ediyorsa artık bu bir hata olmayı da, münferit olmayı da aşmıştır. Burada bir kasıt vardır. Bu kasta da göz yumma vardır. Biz buna izin vermeyeceğiz. Trabzon şubemizin tüm uyarısına rağmen basında çıkan haberlerden sonra sergiler bu haliyle kalıcılaştırılmış, yetmezmiş gibi eğitim işe kara çalınarak hedef haline getirilmek istenmiştir. Trabzon yerel basınında yıllardır faaliyet gösteren Güne Bakış adlı gazetede Ali Öztürk adlı bir yazar sergiye dair bu haklı eleştirileri dile getiren sendikamızı hedef gösterdiğinden dolayı bizlere de cevap verme gereği düşmüştür. Yazar sergide antisemitizm yayılıyor dediğimiz için sendikamızın başka bir kapıda, başka bir şeye yaranma gayretinde olduğunu iddia etme cüretinde bulunmuştur. Bir yerlere yaranmak için kalem oynatanların, kara çalanların bu anlamda bizimle empati kurmasının zorluğu ortadadır. O yüzden yardımcı olalım. Eğitim İş, Cumhuriyet'in ilkelerinden ve öz gücünden başka yaslanacak hiçbir gücü yoktur. Hedef gösterildiğimiz bu yazıda sergide silah ve şiddet unsurlarının olmadığı iddia edilmiştir. Az önce gösterdim. Silahı da şiddet unsurlarını da gösterdim. Sanırım görmemiş ya da yanlış bilgilendirmiş ya da bilinçli olarak kamuoyunu yanlış bilgilendirmek istiyor bu arkadaş. Oysa sergide yayınlanan fotoğrafların görüntüleri sendik olarak elimizdedir. Yani yazının bu kısmı da açıkça yalandır. Yazıda Erbakan köşesinde A K P'nin resimlerinin olmasına verdiğimiz tepkide de küçümsenip tabii ki siyasi yol arkadaşları da anlatılmalıydı deniyor. Biz de o zaman sormak istiyoruz. Mesleğini icra ederken kullandığınız dilden üstüne bastığınız toprağa kadar tüm vatanı borçlu olduğunuz Atatürk için de aynı hassasiyeti gösteriyor musunuz? Bakın bizim eğitim yönetmeliklerimiz çok açıktır. Net bir şekilde Atatürk köşesi yönetmeliklerimize tarif edilir. Bunun dışında Türk büyükleri, milli değerlerimizle ilgili köşelerin de oluşturulabileceği ama bunların da belli bir karar doğrultusunda olacağını eğitim içerisinde olan herkes bilir. Şimdi Atatürk köşesinde Atatürk'ün yol arkadaşları diyebileceğimiz İsmet İnönü'lere ya da eğitimden bahsedeceksek Hasan Ali Yücel'lere, İsmail Hakkı Tonguç'ları koymaya gerek duymayacak bu arkadaş. Ama diyecek ki ya tabii ki Erbakan'dan bahsederken yanındaki siyasi yol arkadaşlarını koymayacak. Bir kere gerçekten bu kabul edilebilir, anlaşılabilir bir şey değildir. Bu burada Yapmak istediği şey sanırım e, kendi değerlendirme ölçüsünde, belki herkes de kendi aklı ölçüsünde zannederek komik bir cevap vermiştir aslında. Atatürk köşesinde Atatürk'ün yol arkadaşlarına yer verme gereği duymayan, Cumhuriyet'in önemli sıçrayışlarında Cumhuriyet'in aydınlanma kadroları olanları eğitim yuvalarında, eğitim kurumlarında yer vermeyen kişinin e, bu ifadesi aslında bir yerlere yaranmak için bu çabayı gösterdiğinde net kanıtıdır. Sırf hukuksuz, pedagojiye aykırı bu sergilere karşı çıktığı için eğitim işi İsrail yanlısı olarak yaftalama gayreti ise faşizm aslında konuşma yasağı değil, söyleme mecburiyetidir sözünün ete kemiğe bürünmüş halidir. Bilinsin ki eğitim işin kökleri TÖS'e, TÖPDER'e, köy enstitülerine, baş öğretmeni Mustafa Kemal Atatürk'e dayanmaktadır. Bugün gökleri dallara adeta göğe uzanmaktadır. Baş öğretmeninin gösterdiği muasır medeniyetlere uzanmaktadır. Ulu bir çınardır. Eğitim iş faşizm karşısında susmayacaktır. Asla teslim olmayacak, doğruları söylemeye devam edecek bir demokratik kitle örgütüdür. O yüzden emeklerinizi bence boşa heba etmeyin. Bugün Trabzon iline geldiğimizde Sayın Valimizi ve İl Milli Eğitim Müdürümüzü birebir ziyaret ettik. Detaylıca bütün yönleriyle konuyu konuştuk. Bakın okulda çalışma ortamı bozulmuş. Öğretmenler kamplaşmış, öğrenciler kamplaşmış, okulun dışına çıkmış. Trabzon'da bir yerel gazeteci haddini aşarak şube başkanımızı ve sendikamızın ismini kullanarak kara çalmaya çalışmış. Bu boyutun çok tehlikeli olduğunu Sayın Valimize de birebir ilettik. Milli Eğitim Müdürü'ne ilettik. Ve bakın burada yönetmeliklere aykırı bir fiil de uygulandığını, kişinin adeta ben yaptım oldu anlayışına devam ettiğini de ifade ettik. Ve sürecin Eğitim İş Genel Merkezi olarak takipçisi olacağımızı ifade ettik. Sayın İl Milli Eğitim Müdürü'ne altını benim imzaladım. Eğitim İş Genel Başkanı olarak altına imza attığım idari başvuru dilekçemizi de sunduk. Bunun birebir Eğitim İş Genel Merkezi tarafından takip edileceğinin de hem Sayın Valimize hem Sayın İl Milli Eğitim Müdürü'ne ifade ettik. Onlar da böyle bir konuyla muhatap oldukları için üzgün olduklarını, konuyu yakından takip edeceklerini, gerekli iş ve işlemlerin yapılması için muhakkak takipçisi olacaklarını ifade ettiler. Biz de yapılan iş ve işlemlerin muhakkak takipçisi olacağız. Oturduğu koltuğun çerçevesini çizen kanun ve yönetmeliklerden bir haber okul müdürünün akıbetçisinin sonuna kadar takipçisi olacağız. Atılan ve atılmayan her adımla ilgili kamuoyunu bilgilendirme görevimizi yerine getireceğiz. Konunun peşini bırakmayacağımızı bir kez daha ilan ediyoruz. Baş öğretmenin bize emanet ettiği gelecek nesillerin beyinlerinin siyasi propagandalarla yıkanma girişimlerinin karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz. Yan başka bir üzücü olaya daha şahitlik ettik. Özgür düşüncenin bilim ve topluma örnek olacak çalışmaların merkezi olması gereken ve benim de şahsi olarak okumuş olduğum Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden olan Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde yaşanan bir olay.
Siyasi iktidarın atadığı liyakatsız yöneticilerle üniversiteleri şekillendirme politikalarının bir sonucu olan üzücü bir olay. Üniversite kampüsü içerisinde bulunan Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı erkek öğrenci yurtlarının yemekhane ve kantininde öğrencilerin şort ve kısa pantolonuna girmesinin yasaklanma belgesi. Ülkenin birçok yerinde siyasi iktidarın ve yandaş yapının sırtını sıvazladığı liyakatsız yöneticilerin Ramazan ayında bahane ederek gericilik konusunda adeta bir yarışa girdiğini açıkça gözlenmektedir. Son günlerde olanlara bakıldığında anayasaya göre tüm yurttaşların inançlarına bakılmaksızın eşit hizmet vermekle yükümlü olan devleti yönetenler böyle taciz uygulamalarıyla laiklik ilkesinin nasıl çiğnendiğine tanıklık etmektedir. Yemekhane ve kantin girişlerinde asılan yazıda kantin ve yemekhaneye şortlu ve kısa pantolonlu girmek kesinlikle yasaktır diyen K Y K yönetimine soruyoruz. Hangi yetkiye dayanarak öğrencilerin kıyafetlerine karışıyorsunuz? Bu yetkiyi nereden alıyorsunuz? Bu haddi nereden buluyorsunuz? Kimsenin inanışına, kimsenin düşüncesine, hele hele üniversite gibi ortamlarda bir başkasının böyle bir sorumluluğu olmadığını, bir başkası üzerinde baskı oluşturamayacağını bir kez daha buradan ifade ediyoruz. Üstelik bu baskının bilimin, özgür düşüncenin ve aydınlığın ocağı olması gereken üniversitelerde yaşanması da asla kabul edilemez. yirmi sekiz Şubat sürecindeki uygulamaları bahane ederek bugün eğitimde gericiliği bir politik olarak uygulayanlar tüm eğitim kurumlarını yobazlığın ikna odaları haline getirmeye çalışmaktadırlar. Kamuoyunda oluşan tepkiler üzerine yurt görevlileri hakkında idari soruşturmalar başlatılacağını Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından ifade edildi. Ama uyarıyoruz. Bu skandallar münferit gösterilmemelidir. Sorumluları korumaya çalışılmamalıdır. Yani tek bir kişi yaptı, münferit değil. Bunu besleyen, o liyakatsiz yöneticileri oraya atayan bir anlayış vardır. Bu sorumluların da muhakkak takipçisi olunmalıdır. Bu konuda toplumda oluşan rahatsızlığı ve farkındalığı bertaraf edebilecek hiçbir açıklamada olamaz. Eğitim İş olarak bu tür gerici hamlelerin karşısında mücadelemizi hem eylemliliğimizde hem hukuki yollara başvurarak koruyacağımızı, bu ülkenin geleceği olan çocuklarımıza ve gençlerimize sahip çıkacağımızı, hiçbir çocuğumuzu bu karanlığa feda etmeyeceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Evet değerli arkadaşlar, geldiğiniz için bir kez daha teşekkür ederim. Kendi düşüncesine adeta kurban etmiştir. Bu anlamda biz Sayın Valimizin ve Milli Eğitim Müdürümüzün gereğini yapacağına inanıyoruz. Ama her şekilde de konunun takipçisi olacağımızı, yapılan iş ve işlemlerle ilgili yakından takipçisi olacağımızı ve kamuoyunu bilgilendirmeye devam edeceğimizi de buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Ben Trabzon Şube Başkanımıza ve Yönetim Kurulu'na süreç içerisindeki gösterdikleri tavırdan dolayı bir kez daha huzurunuza teşekkür ediyorum. Eğitim İş'in bulunduğu her yerde emeğin ve aydınlanmanın mücadelesinin en önemli kalesi olarak e, mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz.